Günaydın arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz şimdi saat sabah 8:30 yola çıktık. Artık gerisini görürsünüz. Nereye gideceğimi söylemeyeceğim. Evet, şimdi trene bindik. Yolculuğumuz başladı.
Acaba?
Evet, şimdi Kadıköy'deyiz. Bu arada sizi kızlarla tanıştırmadım. Melisa ve Meltem. O Melisa, o Meltem. Kahvaltımızı da yaptık. Şu taşlarda yürümekten nefret ediyorum. Ayaklarım acıdı. <laughs> Düşeceğim şimdi. Galata'ya geldim. Gösteremiyorum. Bayılıyorum Galata'ya ben. Ama şu Gözlüğüm ve deri ceketimden dolayı beni İsmail YK'ya benzetenler oldu arkadaşlar. İstanbul sokaklarında bana İsmail YK dediler. Yani bilemiyorum. Çok güzel çıkıyor ve bakın harika bir yerdeyiz. Harika.
Fotoğraf paylaştı, olayım bitmişti.
Evet. Taksim sokaklarında birbirimizi kaybetmemek için kol kola girdik. Burası biraz fazla kalabalık. Gönül isterdi ki şuraya girip alışveriş yapabileyim. Ama maalesef.
Gerçekten şok geçiriyorum yani.
Galata'dan Taksim'e geçmek için taksi aradık. Bir tane bulamadık. Taksim'e kadar yürüdük. Şimdi Taksim'den tekrar Galata'ya dönmek için taksi aradık. Yine bulamadık.
Adam bana geri getirir misin?
Yine yürüyoruz.
Saçlarına yıldız düşmüş, koparım anne.
Bir tek kendi
Susma gülüm sen söyle, haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Dönüyoruz. Koştur koştur yürüyoruz. Ayaklarımın dermanı kalmadı artık. Trene yetişmek için ayaklarım artık tutmuyor. Sıraya kaldık. 19.10 trenini kaçırdık. Mecbur 19.35'e bineceğiz. Artık 9.10 geçe falan İzmit'te oluruz. Ben artık tek dileğim İzmit'e gitmek. Artık saçı başı saldım. Benim tipi görüyorsunuz.
Allah'ım ya.
Tren biraz sıkıcı. Bugün bitmedi. Bugün hiç ne kahve içtik ne başka bir şey, hiçbir şey yapamadık. Kahve içmeye geldik. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir vlogun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.